Hayır! Aa! Aa! Gözlerim, gözlerim yanıyor. Maskeli hırsız! Seni parçalarına ayıracağım. Hayatını mahvedeceğim. Hayır!
Zafer! Zafer!
Bırak beni!
Ah, kaçtım. O şeytani adam buraya gelip beni bulmadan önce benim Efendi Mir'i ve Ahmet'i bulmam gerekiyor. Onları bir an önce bulmalıyım.
Zafer! Zafer! Senin neyin var böyle? He? Neden kılık değiştirdin? Hem o çocuk da kim?
Ömer, bunu neden yaptın? O, o çocuk maskeli hırsızdı.
Maskeli hırsız mı?
Efendi Ahmet'in dükkanı. Aa, merhaba efendim.
Burada ne iş bulursun ne de veresiye, tamam mı? Git şimdi.
Ama bunlara ihtiyacım yok ki. Bilgi almak için geldim ben.
Onun için zaman geçti bile. Baharat almak istersen yarın sabah gel. Ya da öğleden sonra. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Akşam gelsin.
<laughs> Yo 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 yo, ben onlardan bahsetmiyorum. Bir kişi hakkında bilgi almak istiyorum.
Mir'i öğrenmek için buraya başka kim gelecekti Ömer? Sana yardım edeceğime söz vermiştim değil mi? Bu yüzden kılık değiştirdim. Ama sen asıl noktayı anlamıyorsun. Toplum içinde özgürce dolaşman doğru olmayacaktı dostum. Biliyor musun, maskeli hırsız seni hayatta ve burada Bağdat'ta dolaştığını görseydi eğer krala haber verecekti. Hemen krala koşacaktı.
Ömer, böyle yapmaya devam edersen planımız boşa gidecek. Ömer, Ömer. Bakın, bana söz ver. Sakın hayatını riske atmayacaksın. Ben de söz veriyorum. Ben o Mir'i kesinlikle bulacağım.
Sana söz veriyorum. Bir daha olmayacak. Aslında hazır buradayken Mir'in baharat aldığı şu kişiyle Ahmet'le tanışmak istiyorum.
Dün veresiyeyle baharat almıştım.
Veresiye mi?
Bugün senin annen ve kardeşin aldı.
Kardeşim mi?
Baban da vardı.
Olamaz. Bu adam çok unutkan birine benziyor. Heh, efendim benim ne annem ne de babam sizden bir şey aldı. Burada e, efendim acaba Mir Mustafa'yı tanıyor musunuz siz? Mir Mustafa.
Onu çok iyi tanıdım.
Ne? Gerçekten mi? E, öyleyse anlatın bana hadi.
Ne anlatayım?
Az önce sorduğum kişiyi tabii ki.
Bana ne sordun?
Mir Mustafa'yı sordum ya size.
Mir Mustafa kim ki?
Saray mutfağındaki aşçılardan biri.
O zaman saraya gitsene, burada ne arıyorsun?
Buradan baharat alıyormuş o.
Kim alıyormuş?
Mir Mustafa gelip alırmış.
Peki Mir Mustafa kim?
Efendim, lütfen birazcık düşünün olur mu? Lütfen, Ömer onun arkadaşıydı hani. Şu Bağdat'ın güvenliğinden sorumlu olan Ömer var ya o. İkisi arkadaştı. Mir Mustafa her cuma saraya baharat almak için sizin dükkanınıza gelip sizden alırmış, hatırlamadınız mı?
Ha, buraya gelirdi. Ben hatırlamıyorum.
Olamaz.
Ömer, Ömer, Ömer. Lütfen beni anlamaya çalış. Bu yaptığım planda kesinlikle senin yanındayım ben. Ama hayatını tehlikeye atmana asla izin veremem Ömer. Lütfen güven bana. Sen döndüğünden beri Bağdat için olan tutkum <laughs> daha da güçlendi. Sana doğruyu söylüyorum. Seni kaybetmeyi göze alamam.
Sana söz veriyorum. Bağdat'ı o zalim Kral Şahnavaz'ın elinden ikimiz birlikte kurtaracağız.
Çok haklısın dostum. Bağdat'tan önemli hiçbir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.